Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bu karantina günlerinde çok güzel bir siteden bahsetmek istiyorum. Çoğu kişinin bildiği, birçok kişinin bilmediği. Burada İstanbul'u seyret.ibb.istanbul. Burada turistik kameralara tıklayarak İstanbul'un her noktasını izleyebilirsiniz. Şu an Anadolu Hisarı'ndayız. Ne kadar güzel değil mi? Bir şey fark ettim. İstanbul'da trafik inanılmaz az. Hava çok temiz. Eyüp Sultan'a götüreyim sizi. Burada bazı kameralar gecikmeli, bazı kameralar daha iyi görüntü verebilir. Bu artık o günkü teknolojiyle, hızla alakalı. Mesela Eminönü. Gördüğünüz gibi. Eyüp Sultan'a tekrar tıklıyoruz. Bağdat Caddesi'ne geçelim. Dediğim gibi bütün hepsi çalışmayabilir. Ama inanın bana, buradan izlediğim kadarıyla İstanbul evde kendini izole etmiş durumda. Çok tebrik ediyorum İstanbulluları. Bağdat Caddesi 2. Gördüğünüz gibi. İnsanlar çok az. Havayı da temizlemiş oluyoruz böylelikle. İklim, küresel ısınmayı da birazcık geriletmiş oluyoruz. Beyazıt Kulesi'ne bakalım arkadaşlar. Eskiden bu Beyazıt Kulesi yangın kulesi olarak da kullanılırmış. Gördüğünüz gibi gemiler sağ tarafta görüyorsunuz. Adaları karşıda görüyorsunuz. Çok küçük, Büyükada, Bozcaada, Bozcaada Çanakkale'ye kaçtı aklım. Büyükada, işte Kınalıada, neydi o bir tane Burgazada. İstanbul'da Büyükada'ya gittim ben 2-3 kere. Bostancı'dan gittim, Kabataş'tan gittim. Beyazıt Meydanı'na bakalım. Bakın görüyorsunuz Beyazıt Üniversite bölgesi. Yani Beyazıt Meydanı bu kadar az kalabalık görmek mümkün değil normalde. Tabii çıkanlar da çalıştığı için zorunlu olarak çıkıyor. Deminki gördünüz mü şurasıydı baktığımız yer, Beyazıt Kulesi. Büyük Çamlıca. Hiç gittiniz mi bilmiyorum. Tavsiye ederim. Yani çok güzel bir manzarası var. Ayrıyetten belediyenin, İstanbul Belediyesi'nin de orada yeme içme yeri var. Fakat dediğim gibi bazen açmıyor. Artık şansınıza. Dragos'u hiç bilmiyorum nerede olduğunu. Ama muhtemelen o da güzeldir. Görüntüsü falan çok iyi. Bazı durumlarda bakın fırtına var herhalde. Nasıl oynuyor. Bakın görüyor musunuz? Bazı durumlarda mesela Emirgan'a bakalım. Şey çok güzel duruyor. Deniz. Masmavi.
Emirgan Korusu galiba, korusu mu? Korusu diyorlar galiba. Emirgan Korusu burası. Ya İstanbul'da çok gezilecek yerler var. Bakın Galata Kulesi'nde mesela İstanbul'un en güzel manzaralarından bir tanesidir. Benim favorimdir. Galata Kulesi bakın şu karşıdaki Ayasofya, Sultanahmet, Topkapı Sarayı bakın şurası böyle olduğu gibi. Bunun hemen şurasında Sirkeci'nin çıkışında Gülhane Parkı vardır. Hatta türküsü var, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında diye. Çok güzeldir ya. İstanbul izlemesi çok böyle doyumsuz bir şehir. Bakın görüyorsunuz Hidiv Kasrı. Burası da gene gitmek istediğim yerlerden bir tanesi. Çoğuna gittim. Hidiv Kasrı'na gitmedim. İnşallah bu virüs bitince gideceğim buralara da arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. İstanbul'u zaten gezmeye kalk bir senen yani biter, bir sene biter senin gezmen bitmez yani. İstanbul öyle acayip büyük bir yer. Hidiv Kasrı 2 görüntüsü. Mesela Pierre Loti'yi tavsiye ederim. Kadıköy'e bakalım. Kadıköy tabii şey burası. Rıhtım. Görüyorsunuz. Kadıköy'de normalde böyle siz böyle az kalabalık göreceksiniz. Hele bu saatte. Mümkün değil. Yani buradan bütün otobüsler zaten bakın Tuzla'ya, işte Üsküdar'a şuralardan kalkar ve inanılmaz bir kalabalık vardır. Görüyorsunuz vapurları duruyor. Ve bu kalabalığın böyle olması beni sevindiriyor. Hastalık çabuk bitecek Allah'a şükür. Bakın Karaköy'de göstereyim size. Karaköy mesela bakın buradan binersiniz Karaköy'e, Kadıköy'e gidersiniz ve inanılmaz bir İstanbul manzarasını izleyerek gidersiniz. Karaköy baklavacısı vardır. Gene ünlü. Gurme kahvaltıcısı vardır. Görüyor musunuz denizin temizliğini? Yani çok güzel bir yer yani. Eminönü'ye geçersin. Burada Galata Köprüsü vardır. Kapalı Çarşı'ya bir bakalım. Tabii Kapalı Çarşı kapalıdır. Evet, Kız Kulesi'ne bir bakalım arkadaşlar. Kız Kulesi gece çok güzel gözükür. Beşiktaş, Eminönü, Eminönü Beşiktaş seferi veya Karaköy Beşiktaş, Beşiktaş Karaköy seferini yaparken inanılmaz güzel bir manzara görürsünüz. Gece daha da yanar. İstanbul'un tam ortasına bakın bir gemi geçiyor ve bayağı bir büyük bir gemi. Karşısı zaten bakın Karaköy şurası. Galata Kulesi. Bunun tam arkası Unkapanı Köprüsü var. Mesela bakın Karaköy'den bir bakalım şeye, Galata Kulesi'ne. Galata Kulesi'nden o gemiyi görebileceğiz mi bakalım. Şu sol tarafa doğru gitmesi lazım kameranın. Böyle İstanbul'da izleyebilirsiniz. Mesela bakın şimdi burada bu gidiyor ya. Şehirler arası vapur. Bunu mesela Karaköy'den görebilir miyiz bir bakalım. Ben genelde hep böyle görüyorum. Bakın gördük. Şurada. Gördünüz mü? Gidiyor.
<laughs> Çok ilginç değil mi? Buradan hemen şeye gidiyorsunuz. Galata Kulesi'ne. Bakın Galata Kulesi'nden şurada izi var, bakın görüyorsunuz. Şunu gördük. Deminki yerde şu taraftaydı. Şu cami olduğu yer Karaköy rıhtımı zaten. Sol tarafa doğru gidiyor. Bu taraf Topkapı Sarayı. Buradan gidip şöyle Kadıköy'e doğru gidiyor. Veya artık Üsküdar neresiyse, nereye bindiyseniz. Bakın deminki gemi, şu gemi. Kız Kulesi'nden görmüştük şu gemiyi bakın. Gördünüz mü ne kadar küçük gözüküyor buradan. Şimdi bir bakalım Kız Kulesi'ne tekrar. Oo, işte Kız Kulesi. Bakın o büyük gemi buradan geçecek büyük ihtimal. Kamerada sallanıyor. Bayağı bir rüzgar var. Rüzgar olmalı. Burada İstanbul'u özleyenler, İstanbul'da okuyanlar, çalışanlar veya İstanbul'a gezmeye gitmiş olanlar. Bakın vapur da girdi. Hemen şeyimize, görüş alanımıza. Bu şekilde İstanbul'u izleyebilirler. Burası da karşı tarafta Beşiktaş'ın stadı bakın. Cami olan taraf var ya, Ortaköy. Süer Plaza şurada. Hatta İninal'ın yeri de burası bakın. Süer Plaza. Burası da Beşiktaş'ın Vodafone stadı. Gördünüz mü Beşiktaş'ı? Şu stat işte tam ortada. İstanbul'un göbeğinde. Şu plazada Süer Plaza. İninal Kart hatta burada şubesi. Yani ofisi. Çok güzel ya. İstanbul'un sadece tabii şey tarafı bu. Mesela 4. Levent var. Nişantaşı var. Kabataş var. Yani çok güzel yerleri var. Saymakla bitmez ki. Vakit olsa da hep beraber gezsek yani. Bakın deminki gemi geçiyor, gördünüz mü? Şu an Boğaz'a doğru ilerliyor bu gemi. <laughs> İnanılmaz bir görüntü ya. Süper bir görüntü ya. Burada yalıları olan insanlar nasıl yaşıyorlar bilmiyorum. Bakın gördünüz mü? Geçiyor. İşte bu arkadaşlar teknoloji. Ondan sonra Küçük Çamlıca'ya bakalım. Demin Büyük Çamlıca'yı görememiştik. Bu da gene Çamlıca Tepesi. Çok meşhurdur. Kahvaltı eder insanlar, bir şeyler yer. Hafta sonları, özellikle hafta sonları çok kalabalık olur. Metro Han'ı inanın bilmiyorum. Ama listeye ekledim, öğreneceğim. Mısır Çarşısı inşallah açıktır. Evet. Mısır Çarşısı yani kamerası açık, kendisi kapalı tabii ki. Gene burada ellerinde lokum olan bir sürü böyle kişi size ikramda bulunur.
Evet, Minatürk. Her şeyin. Buraya da gidemedim. Küçüğünü yapmışlar. Mesela Boğaz Köprüsü'nden tut işte Topkapı Sarayı'na kadar burayı geziyorsun. Pierre Loti işte. Pierre Loti Tepesi derler ama aslında daha değişik bir ismi var, onu tarihten ezberleyebilirsiniz. Normalde bakın Haliç'i görüyorsunuz şu anda. Haliç Adası. Burada bir kahvaltı salonu var şurada sol tarafta. Şu sol tarafta şöyle para olsa da gezsek hani. Şu yoldan gidiliyor şöyle ileriden. Tam buralarda bir yerde olması lazım. Hatta incir reçeli kahvaltı sahnesi orada çekildi. Bakın burada halı saha var. Neyse oradan manzara müthiş. Salacak'a bakalım. Saraçhane. Evet bakın gene kuş bakışı. Bir görüntü. İstanbul'u izliyorum gözlerim kapalı. Sepetçiler Kasrı. Görüyor musunuz denizin maviliğini? Ne kadar güzel değil mi? Martılar gene yerde. Tabii her yer kapalı ama inşallah. Şu bakın deminki şey. Deniz iç hatlar vapuru. Bu şekilde de şeye gidiyor. O gemiyi buradan göremeyiz herhalde. Büyük ihtimal. Sultanahmet'e bakalım. Çok meşhur Sultanahmet. Meşhur Sultanahmet burası. Sultanahmet'imiz. Sultanahmet Meydanı. Ramazan aylarında çok güzel etkinlikler oluyor. Taksim'e bakalım. Zaten Taksim'e bakmadan geçilmez ama belki açar çünkü bazı yerler çok ne derler, erişimi biraz sıkıntılı. Ulus Parkı'na bakalım. Gene buradan kuş bakışı. Bakın rüzgarın olduğunu kameranın sallamasından görebiliyorsunuz. İstiklal Caddesi. Gene en meşhur şeydir. Bakın insanlar maskeli geziyor, görüyorsunuz. Herkes maskeli geziyor. Burası normalde inanılmaz kalabalık olur. Benim zaten en uğrak yerlerim Karaköy. O baklavacının olduğu taraf. Orada balık ekmekçiler de oluyor. Eminönü'nden genelde ben yürüyerek Karaköy'e geçerim. İstiklal'e mutlaka uğrarım. İstiklal'den yürüyerek veya bu tarihi tramvayla, genelde yürüyerek ama. Çünkü bakına bakına gidince daha iyi insan anlıyor. Taksim'e orada ıslak hamburgerci vardır. Oraları böyle yürüyerek gezerim. Hatta sokak sanatçıları olur, müzisyenler olur. Onlara para atarız. Çok güzel ya. Bir Taksim'i göremedik işte burada. Heh, gördük, açtı. Bazen açmıyor çünkü. Bakın Taksim Meydanı'ndan bitirelim yayınımızı.
Burada işte ıslak hamburgeri meşhur biliyorsunuz, orada 5-6 tane büfe var. Yani 5 liraydı en son ama şimdi herhalde 6-7 lira olur. Taksim Camisi oluyordu o zamanlar. Daha bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Taksim'den istediğin yere gidebiliyorsun. Mesela Yeni Kapı'dan Taksim yapabiliyorsun ama ben genelde yürümek istiyorum ya. Böyle hem yürüyünce daha böyle hissetmiş oluyorsun. İnsanlar orada mesela sinemaya giriyor, tiyatro salonları var, pera var. Değişik oluyor. Mesela Karaköy'ün yukarısı Galata Kulesi. Galata Kulesi'nden Taksim'e, Taksim'den Galata Kulesi'ne yürüyorsun. Hatta ilk defa arkadaşlarınız İstanbul'a geliyorsa şöyle şaşırtabiliyorsun onu. İstiklal Caddesi'nden yürüyorsun şuradan, şu tarafa doğru, sola doğru. Şuradan sola doğru. Galata Kulesi'ni görmek mümkün değil. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bir dönemeç var. Oradan inip müzisyen, müzik aletleri satan yerler var. Bir anda Galata Kulesi'ni görüyor karşısında. Ve Sirkeci'de uzaktan gördüğü Galata Kulesi'ni bir anda yakından görünce şok oluyorlar. Ben hep öyle yapıyorum İstanbul'u bilmeyenlere. Buradan gezdiriyorum. Taksim'den Karaköy'e ters yönde. Ve çok güzel oluyor. Galatasaray Lisesi de galiba buradaydı. Pierre Loti de çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar hepinize. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu hastalıklar bitecek. Güle güle. Şöyle biraz daha alsın.